Merhabalar sevgili gençler. kırk soruda matematik videolarımızın ilki olan kırk soruda temel kavramlar videosunu çekiyoruz. sekiz tane çok kolay, sekiz tane kolay, sekiz tane normal, sekiz tane zor ve sekiz tane çok zor olan soru kategorilerimizi tek tek çözeceğiz. Ama sizin yapmanız gereken soruyu gördüğünde videoyu durdurup önce kendin çözmeye çalış. Hani bir önceki videoda süreler vermiştik ya, o sürelerdeki gibi. Evet gençler, ilk sorumuz işlem önceliği ile alakalı. Önce işlem önceliğinde nelere dikkat etmem gerektiğine bakacağız. bir. Üslü ifade, iki. Parantez içi, üç. Çarpma, bölme. Bakın burası önemlidir. Burada çarpmanın bölmeye ya da bölmenin çarpmaya üstünlüğü yoktur. dört. Toplama, çıkarma. Şimdi bakalım sorumuza. dört bölü eksi iki. Tabi bakıyorum üslü ifade olmadığı için önce paranteze bakıyorum. Parantez işlemini yapacağım. dört bölü eksi iki. dört bölü eksi iki. Eğer dördün önünde hiçbir şey yoksa artı vardır. dört bölü ikiden ikimi yazdım. Artı eksi. Hani çarpmada vardı ya, artı ile eksiyi çarptığımda eksi geliyordu. Bu da aynı şey. Artı ile eksi eksi yaptı. Şimdi geldik buraya. on bölü iki çarpı dört. E bölme de var hocam, çarpma da var. Ne demiştik? Çarpma ya da bölmenin birbirine üstünlüğü yoktur. İşleme soldan başlayacaksın. Yani önce on bölü iki yapacağım. beşi bulacağım. Daha sonra da bunu dört ile çarpacağım. Kaç yaptı? yirmi. yirmi eksi ikiden de on sekiz. Yani cevabımız Bursa. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuz ardışık sayılar sorusu. A, B, C birbirinin ardışığıymış. A küçüktür B'den, B de küçüktür C'den. Yani C en büyüğümüz olacağına göre ben B'ye A artı bir diyebilir miyim? Zaten bu bunun ardışığı değil mi? Mesela bu üç ise bu dört, bu beş olacak. E, B de o zaman A'dan bir fazla olacak. C de A'dan iki fazla olacak. Yani A, A artı bir, A artı iki şeklinde olacak. Daha sonra ben bunları getirip burada işlemde yerine yazıyorum. üç A artı B dediğimiz şey A artı birdi. C dediğimiz şey de A artı iki idi. Bunları yazdık. üç A artı A artı bir artı ikiyi içeri dağıtırım. iki A artı dört. üç A bir A dört A yaptı. iki A da altı A. bir artı dört beş. Bilinenleri ve bilinmeyenleri ayrı ayrı topladım. Eşittir altmış beş. beşimiz buradaki artı olan beş karşıya eksi olarak geçer. altı çarpı A altmış ise A dediğimiz şey ondur. Peki bizden ne istiyordu? B'yi istiyordu. B dediğimiz şey de A artı bir olduğu için on artı birden on bir. Evet sevgili gençler, üçüncü sorumuz e, çarpım sorusu. En büyük en küçük değer bulma sorusu. X çarpı Y'yi on iki, Y çarpı Z'yi on sekiz vermişiz. X, Y ve Z var elimizde, doğru mu? Ben bunları, ben bunları tahmin etmeye çalışacağım.
Ve dikkat edin. Y çarpı Z de on sekiz, onu da yazalım. X, Y, Z, şu Z dediğimiz şey neydi? Tam sayıydı. Tam sayı olmak zorunda. Şimdi ikisinde ortak olan şey ne? Y. Doğru mu? Önce Y'ye bakalım. Ben Y'ye bir verirsem X, bak burası bir ise X on iki, Z'de on sekiz gelir mi? Peki ben başka ne verebilirim Y'ye? Baktığımda on iki ile on sekizin ortak olabilecek bunları bölen sayı nedir? iki var. Doğru mu? E iki verirsem, ben buraya iki verirsem ikiye x'imiz altı, y'miz iki yazarsak dokuz olur. Aynı şekilde on iki ve on sekizi bölen ortak başka ne var diye düşünüyorum. üç var, altı var. Doğru mu? Eksi bir var, eksi iki var, eksi üç var ve eksi altı var. Tam sayı dediği için eksileri de alabiliyorum. Ama bana ne diyor? X artı y artı z'nin en büyük değerinin en küçük değerinin oranı. E o zaman ben en büyük değerini bulmak istersem dikkat edin. Bunları gittikçe aşağı doğru iniyor değil mi? Sayısal olarak şuradan bahsediyorum. Gittikçe sayısal olarak aşağı doğru iniyor. O zaman benim en büyük değerim burası oluyor mu? En küçük değerim de bunun tam tersi. Sonuçta sayısal olarak en büyük olan değer sayısal olarak eksiyle çarptığımızda en küçük olan değer olacak. Doğru mudur? Yani şunun karşılığı olan değer. E ben bunları birbirine böldüğümde sayıları çarpmama hiç gerek yok. Birbirlerini götürecekler. Eksi ile eksi artı yapacak. Bir eksimiz daha var. Yukarıda bir, aşağıda eksi bir kalacak. Bunun sonucu da eksi bir olacak. Evet, dördüncü sorumuz tek çift sayı sorusu. Bunda önemli bir notumuz var gençler. Nedir notumuz? Teklik ve çiftlik sadece tek ve çift sadece tam sayılarda vardır. Tam sayılarda. Teklik ve çiftlik sadece tam sayılarda. Ne demek istiyorum? Bakın bir tektir. Doğru mu? üç tektir. Peki bir bölü üç hakkında yorum yapabilir miyim? Yapamam. Bilemem. Ne olduğunu bilmiyorum. Bak bir tekte üç tekte ikisini oluşturan bir bölü üç rasyonel sayısı bilemiyorum. Gitti. İkinci bilmem gereken ikinci önemli not ise şudur. Çift sayı, çift sayı kimin yanına gelirse, kimin yanına gelirse kendine benzetir. Kendine benzetir. Yani iki çarpı üç altı. Bakın tekin yanına geldi, çift yaptı. iki çarpı dört sekiz. Bakın çiftin yanına geldi, çift yaptı. Her türlü çift yapıyor. Bu bilgilerin ışığında başlıyorum. Bakın A tek sayıydı. Tek artı çift. Tek artı çift ne yapar? Örneğin bir artı iki üç yapar. Doğru mu? Yani tek yapar. O zaman Adana gitti. Benden daima çift istemişti. iki üzeri A. Bakın burada A'nın ben ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi normalde ben tek sayı dediği zaman aklıma bir, üç, beş, yedi, dokuz gelebiliyor ama unutmayın pozitif ya da negatif olduğunu söylemediği için eksi bir de verebilirim. E ben eksi bir verirsem burada A'ya bir bölü ikiye mi eşittir? Şuradaki gibi bir durumla karşılaştık mı? Yani ben bunun ne olduğunu bilemem. Gitti mi bu da?
Burada A tek sayı, A'nın bütün kuvvetleri pozitif olan bütün kuvvetleri de tek sayıdır. üçün birinci kuvveti, üçün ikinci kuvveti, üçün üçüncü kuvveti hiç fark etmiyor. Tek. Az önce demiştik çift yanına geldi, herkesi kendine benzetir. O zaman burası çift olacak. Tek artı çiftin tek olduğunu burada görmüştük. Bu da tek, bu da gitti. A üzeri B. Ne demiştim az önce? Ben B'nin negatif olup olmadığını bilmiyorum. Negatif verebilirim. A tek sayıydı. Atıyorum üç. B çift sayıydı. Atıyorum eksi iki. bir bölü dokuz mu? üç üzeri eksi ikiden dolayı. Unutmayın, daima sorularında bir tane ters kanıt, yani yanlış bir şey bulduğunuzda bütün daimalığın içinden geçmiş, yani çıkmış oluruz. Doğru mu? Daimalığı sağlayamıyoruz. Geldik buraya. Edirne şıkkına bakalım. Çift yanına geldi. Her şeyi kendine benzetiyor muydu? A bir tek sayıydı. Çarptık. Çift oldu. E bu zaten çiftti. Aynı şekilde çifti de yanına yazdık. Çift artı çift çift olacak. Yani cevabımız Edirne. Beşinci soruda bize yıldız işlemini tanımlamış. Ne olduğunu parçalı fonksiyon gibi tanımlamış. Buradan yıldız işleminin sonucunu istiyor. Şimdi öncelikle burada ne dediğini anlamamız gerekiyor. A ve B rakam, bunu unutmuyoruz. A yıldız B. Bakın burada yıldız olabilir, üçgen olabilir, kare olabilir, herhangi başka bir şey olabilir. Fark etmez. Şuraya dikkat etmen gerekiyor. Buraya bakacaksın. A B'den büyük veya eşitse bunu kullanacaksın. A B'den küçükse bunu kullanacaksın. Şimdi başlıyorum. dört, iki. E, dört büyüktür, büyüktür iki. Doğru mu? Ben büyük eşitte kullanacak mıyım? dört bölü iki olacak. Yani burası dört bölü iki. E, üçe bire bakıyoruz. üç bir de aynı şekilde büyük olduğu için, yani burayı sağladığı için üç bölü bir olarak burada kullanacağız. E, dört bölü ikiye biz iki dedik. üç bölü bire de üç dedik. Doğru mu? Arada benim neyim var? Yıldız işaretim var. Koydum. Tekrar bana bunu soruyor. Şunu bulmam lazım. iki yıldız üç. Bakıyorum. iki küçüktür üçten. Doğru mu? iki üçten küçükse burada mı olacak, burada mı? Tabii ki de burada olacak. Götürüp yerine a eksi b olarak yazıyorum. iki eksi üçten de cevabımız eksi bir, yani Bursa olacaktı. Sorumuz yine bir işlem sorusu. Yani dört işlem sorusu. Aralara işlemleri koyup nasıl bir çözüm yapacağımız üzerine olan bir soru. Evet. Sonucumuza şimdi bakın sekiz, dört, yirmi dörtten büyük. Araya bir işlem yapacağım. yirmi dörtten büyük olacak. Çarpma işlemini koyarsam sekiz kere dört otuz iki, doğru mu? Çarpma işlemi olabilir. E artı koydum. sekiz artı dört on iki. Hmm, olmadı. Bölme olmaz. Çıkarma zaten hiç olmaz. Sadece burada Çarpma işlemi sağlıyor. Geldik yirmi dört büyüktür yirmi ile dörtten. Şimdi ben buraya toplama koyarsam ne olur? yirmi dört olur mu? yirmi dört büyüktür yirmi dört olabilir mi? Olamaz. O yüzden bunu almayacağız. Bu gitti. Çarpma koyarsam yirmi çarpı dört seksen. yirmi dörtten yine küçük olmadı. Bu da gitti. Çıkarma koyarsam yirmi eksi dörtten on altı sağlıyor. Doğrudur. Peki bölme işlemi koyarsam bölme işlemi yirmi bölü dörtten yine sağlıyor. Yani birincisi çarpma olacak. İkincisi eksi veya bölme olacak. Geldik üçüncüye. Şimdi yirmi eksi dörde on altı dedim mi? Dedim. E, burası on altı. Şuraya on altı diyelim. Eksi için konuşuyorum. on altı büyüktür. Bunu sağlayabilen tek işaret eksidir. Doğru mu? Çarpma zaten on altı yapıyor. Bölme yine on altı yapıyor. on altı bölü bir on altı. on altı çarpı bir on altı. Toplama on altıdan büyük bir şey çıkartıyor. O yüzden geriye sadece benim eksim kalıyor burada kullanabileceğim. E burası eksi olacak mı? Geldik bölmeye. Bölme koysam beşten daha küçük bir sayı imkanı yok çıkartamam. Yani benim üçüncüm kesinlikle eksi olacak. Şimdi şıklara bakıyorum. Çarpma eksi eksi, çarpma bölme eksi. Çarpmalara baktım. Çarpma eksi eksi. O yüzden cevabımız Bursa'dır. Bu yedinci sorumuz sayı dizisi sorusu. Klasik bir formülümüz vardı, hatırlatalım. bir artı iki artı üç artı dört diye giden bir sayı dizimin n'ye kadar olan sayı dizimin toplamını sorarsa bana n çarpı n artı bir bölü iki diyerek çözebilirdim. Ama bana burada olduğu gibi beş artı sekiz artı on bir yine üçer üçer artıyor ama birden başlama ve birer birer artmadığı için yapmam gereken şey son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir, son terim artı ilk terim bölü iki olacaktır. Şimdi bak buraya, son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir dedim ya. Burası bana terim sayısını verir. Terim sayısı. Burada kaç tane terim olduğunu bulmak için bunu kullanırım. Burası ise son terim artı ilk terim bölü iki ise bana ortadaki terimi verir. En ortada hangisi varsa onu verecektir. Bu ikisinin çarpımı ise bana terim toplamını verecek. Terim toplamı bu ikisinin çarpımı. Şimdi geldik bu soruya. E bunu uygulayamıyorsam ne yapacağım? Ben bunu uygulayacağım. Son terimimiz nedir? elli üç. İlk terim beş. elli üç eksi beş artış miktarım beş artı üç sekiz. sekiz artı üç on bir. Yani üçer üçer. Son terimimiz yine elli üç artı beş bölü iki olacak. elli üç eksi beş kırk sekizdir. üçe böldüğümüzde on altı artı bir on yedi. Buraya geldim. elli üç artı beş elli sekiz bölü iki yirmi dokuz. otuz olsaydı otuz çarpı on yedi beş yüz on yapardı. yirmi dokuz olduğu için bir tane on yediyi çıkartırız. dört yüz doksan üç yani Adana şıkkı.
Sekizinci sorumuz çok kolay kategorisindeki son sorumuz. Ö S Y M'nin ve diğer seçici kurulların çok sevdiği bir soru tipidir. Ee, bize bir sayı türü verir ve bunun ne olduğunu anlatır. Daha sonra bunu örneklendirir ve bizden çözüm yapmamızı, kendi sorduğu sorunun çözümünü yapmamızı ister. Şimdi çocuklar genellikle tanımı okuduğunuz zaman tanım kafada tam oturmuyor. Burada en önemli şey örneği dikkatli anlayabilmek. Şimdi tanımı beraber okuyalım. Herhangi bir çokgenin içerisine yazılan sayıyı o çokgenin kenar sayısına böldüğümüzde bulduğumuz kalan asal sayı ise çokgenin içerisine yazdığımız sayıya H K sayısıdır denir. Tekrar okuyorum bak. Herhangi bir çokgenin içerisine yazılan sayıyı o çokgenin kenar sayısına böleceğiz. Örneğe bakalım. yirmi yedi demiş, dörtgen vermiş. yirmi yediyi dörde böldük. Kalan üç. Kalan üç asal sayı olduğu için yirmi yedi dörtgenine, yani dörtgendeki yirmi yediye H K sayısı diyoruz. Aşağıdaki hangisi H K sayısıdır? Ne yapmam gerekiyormuş? Kenar sayısına içerideki sayıyı böleceğim. Asal sayı kalıyor mu kalmıyor mu ona bakacağım. Tanımdan anlamam gerekeni örnekten çıkartabiliyorum. Bakalım. yetmiş dört, bir, iki, üç. üçe böldüm. Normalde uzun uzun işlem yaparım ama ben üçe bölünme kuralını biliyorum. Neydi? Rakamlarını topluyorduk. yedi artı dört on bir. on birin de rakamlarını topladım. bir artı birden iki. Asal sayı mıdır? Asal sayıdır. O zaman Adana H K asalı oluyor. H K sayısı oluyor. altmış beşi üç, altı. altıya böldüğümde on kere var altmış. beş kaldı. Asal mıdır? Asal. Asal mıdır? Asal. O zaman bu da H K asalı oldu. yüz yirmi yediyi dörde böldüm. dörde bölünme kuralı neydi? Son iki basamağa bakmam yeterliydi. altı kere dört yirmi dört. Kalan üç. Asal sayı mı? Asal. Yani H K asalıdır. Geldik buraya bin dört yüz elli üçü beşe bölmemi. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, beşe bölmemi istiyor. Ben bunu beşe bölersem son basamağına bakmam yeterli. Son basamağındaki kalan üç. Bu da asal mıdır? Asaldır. Geldik buraya. bin sekiz yüz seksen biri üç, dört, beş, altı, yedi, sekize bölmemi istiyor. sekize bölmek için son üç basamağına bakmam yeterli. sekiz yüz seksen bir. E, yüz on kere var. sekiz yüz sekseni yazdım. Kalan bir. bir asal mıdır? Asal değildir. O zaman cevabımız Edirne'dir. Bu soruyla beraber çok kolay soru kategorisini bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki videoda kolay soruları çözeceğiz arkadaşlar. Lütfen soruları çözerken önce durduruyorsunuz, siz çözüyorsunuz, daha sonra çözüme veya sonuca bakıyorsunuz. İyi çalışmalar.